Evet canlarım, şöyle Çukurova Belediye evleri yeni kurbanlıklar gelmiş.
Belediye evleri. Muş'tan gelmiş.
<laughs> Muş'tan mı geldin dayı?
Muş'tan gelmiş.
Kolay gelsin.
Gel, hoş geldin ablam benim.
Sen de hoş geldin. Nasılsın?
Teşekkür ettim. Sağ ol, teşekkür ediyorum, sağ olun. Buyurun ablam.
İyi misin dayı?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Şimdi ne diyorsun? Söyle bakalım mallara.
Ablam bak, benim malım zaten dün akşam Muş'tan ben geldim. Benim malım yani 90-95 kilo, 100 kilo geliyor.
He.
Malım etli. Ha, müşteriler eğer geliyorsa buyursunlar gelsinler.
Dayı yem mi yaylım mı?
Yayla mali.
Yaylım mı yem mi?
Yaylı, yaylı mali.
Ha, yaylım malı.
Yaylı mali.
Yaşları kaç dayı?
Yaşları 1,5. 1,5 yaş. Baba hoş geldiniz.
Sağ ol dayı, hayırlı olsun.
Kusura bakmayın.
Yok estağfurullah.
Buyurun.
Nerenin malı abi?
Muş'un malı.
Muş.
Muş. Buyurun. Bir yardımcı olalım.
Ya bakıyoruz kilo hesabı nasıl bu?
Abi kilo da veriyoruz.
Ne kadar kilo?
Kilo ayakta da veriyoruz. Kilo belediye 300'den şey etmiş, vermiş. Bizimki de 270'ten veriyoruz kardeşim. Evet. 30 eksik olsun.
Evet, kiloya 270 dedi abi.
Aleykümselam Mesut abi.
Şöyle göstereyim. Tabii kabala da veriyor. Siz nasıl isterseniz.
Ablam benim malım 4 numara yani. 1 numara mal.
Dayı kabala versen buna kaç lira diyorsun?
Et et. Ha buna mı?
He.
Şuna ben versem
Yok orası iptal, ben
Evet buna.
22 23.
22. Pazarlık var tabii değil mi?
23 ben diyorum, 22'ye verebilirim yani.
22'ye verebilirim.
22'ye verebilirim.
O sağlam olacak ki.
Dayı en düşük malın kaçtan başlıyor?
25'ten başlıyor.
Harbi mi?
25'ten başlıyor, 20'den bitiyor.
Ha.
Mala göre değişiyor yani.
20'den başlıyor 25'e kadar yani canlarım. Amca tam tersini söyledi.
Burak usta. Dedim ki abi pazar günü adamlarla cumartesi gelmesinler dedim bizim oraya. Çünkü dedim bizim aşağıdaki şey bozuk dedim.
Maşallah mallar besili ya maşallah.
Yani mal da malmış ha.
Vallahi mal besili ha, büyük.
Sırada mal değil.
Maşallah.
Şu mala bak, büyüğüne bak, etine bak.
Dayı cinsi ne? Malların.
Cinsi Van, Van. Van malı, he.
Hepsi mi var? E, mor koyun da var.
Mor koyun da var ya. Birkaç tane var, fazla yok.
He.
2-3 tane var, fazla mor koyun yok.
Anladım. Maşallah dayı büyük ha.
Mal büyük, mal büyük, mal etli.
Bakılmış. Maşallah.
Et ye babam et.
Dayı şuna ne istersin?
Hangisi abla?
Ağacın dibindekine şuna.
Şuna mı?
Şuna.
O teke mi? Şuna mı?
Evet.
Bunu 22 sayıyoruz.
22 bin.
22 sayıyoruz bunu.
Hepsi erkek canlarım, mallarım.
Hepsi erkek.
Evet. Şu bir tane daha var dayı. Bunu nereden buldun?
Hangisi? Ha bu mu?
He.
O tekedir.
Buna kaç istiyorsun?
17 sayıyoruz onu.
17.
Evet.
Onu kabalan vereceğim.
Evet. Kabara veriyoruz.
17.
Kilo desen kiloya da veririz.
Pazarlıkla pazarlıkla 16 yener ya.
Sıkıntı olmaz. 16 zarar ediyoruz ablam.
Harbi mi?
Gerçekten yani.
Niye bir tane var dayı?
Zaten hayvan içinde bir tane var.
He.
Fazla yok.
Anladım.
Evet.
Ama gerçek canlarım maşallah malları güzel dayıyla.
Yok mal bir numara mal yani.
Güzel bakmış.
Ha.
Gerçekten güzel bakmış.
Yani malın eti, suyu.
Kendi çok zayıf ama mallara iyi bakmış. <laughs> Vay abim ya.
<laughs> O doğrudur.
Vallahi abim ya.
Yani yedirdiğim mala yedirdim.
Vay vay.
Kendime yedirmedim.
Aynen sen yememişsin dayı.
Hoş geldin abla.
Mallara yedirmişsin.
Abi hoş geldin. Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Merhabalar.
İyi misin?
İyiyiz abla, siz nasılsınız?
Baba 8'den başlıyor 25'e kadar.
Çok şükür ben de iyiyim.
Değişiyor. 20, 25. Evet.
Abi hoş geldiniz.
Buyurun yine yardımcı oluruz. Başım üstüne.
Dayı en büyük malın hangisi?
Abla malım hepsi aynı yani.
He, en büyük.
Hepsi bir tiptir.
Var var büyük var dayı içinde maşallah.
Birkaç tane var.
Bak şu büyük.
Şu mu?
Koç gibi dayı maşallah.
Aa, al sana büyük mal ablam. Aha büyük.
Ha? Şuna bak.
Aha büyük. Koç gibi mal.
Ha kaç istiyorsun dayı buna?
Aha büyük. O 25.
Buna 25.
Yani mal hepsi.
Maşallah.
Aha büyük. Mal hepsi aynı yani.
Yok yok mal büyük maşallah ya.
Değişen bir şey yok. Koç gibi yani.
Etli.
3 yaşındaki gibi mal. Aha. Yani değişen yok.
Yapma.
Bu abi bak.
Evet canlarım kiloya 270 dedi. Eğer gerçek bütçeniz yetiyorsa gelip bakmanızı tavsiye ederim. Konuşmanıza bağlı karşılıklı. Abi gerçekten anlayışlı yardımcı olacaktır. Ondan eminim. Kardeş bu mal 70 kilo mesela bana ne kadar bırakır et olarak?
70 kilodan 38 kilo bırakır.
38 yarıdan fazla mı bırakır?
Ya mal randımanlıdır, randımanlı maldır. Et verir yani. Randımanlı maldır.
Dayı bir telefon numarası alayım.
0532 237 84 45.
Dayı hayırlı işlerin olsun.
Teşekkür ettim, sağ olun.
Allah'ım kolaylık versin.
Allah razı olsun, teşekkür ediyorum.
Allah emeğini boşa çıkarmasın.
Teşekkür ediyorum ablam benim.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Teşekkürler. Sağ olun.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol ablacığım, Allah razı olsun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok şükür. Nereden geldin?
Muş'tan.
Muş. Hadi hayırlı olsun inşallah yeni sezon.
Muş yaylalarından. Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Malı yeni indirdin ha.
Malı yeni indirdik. Karnı aç.
Aynen.
Beli dolu. Maşallah. Leşek gibi.
Evet. Malı yeni indirdi, ben çekmeye geldim.
Evet. Hoş geldin.
Hoş bulduk abim. Yem mi yaylı mı şimdi abi bu mal?
Karışım ikisi de.
İkisi de var.
Çoğu yaylımdır. Azı da yem desteği vardır yani.
Ha tamam.
Yaylım yani.
Tamam dayı.
Hı hı. Yandaki de bizim.
Kilosuna kaç diyorsun şimdi? Evet, iki yerde abinin şöyle.
İkisi de benim.
Dar olmaması için iki tane çadır yapmış.
Burası da benim. Evet.
Kiloya ne diyorsun abi şimdi?
Ablam kilo 270.
270.
270.
Daha aşağı inemez miyiz?
Ya ineriz, pazarlık payı vardır muhakkak.
Evet canlarım, 270 ama dedi.
Evet.
Buraya gelince dedi pazarlığa gireriz dedi yine. Yani olmaz demedi.
Atmaz. Olur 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 olur.
270'ten 270'ten inmem demedi. Şöyle göstereyim.
Yok yok yok.
Ne dayı, davarların cinsi ne?
Davaların cinsi şeydir. Bunlar yerlidir, karabaştır.
Ha yerli.
Ha, yerlidir, yerli maldır. Ama kalitelidir yani. Kalite oynuyor.
Dayı koyunda kaç cinsin var?
Koyunda kara koyun var, sarıbaş var, zom dediğimiz bir cisim var. Şu an kara koyun var, 4 cisim var içinde.
Maşallah.
Evet.
Geçilere de aynı kilo dedik değil mi?
Aynı kilo veririz yani.
Evet canlarım, geçiler de aynı 270 dedi.
Aynı kilo veririz. Evet.
Koyunlara da. Ama yine inmem dedi. Gelin gelsinler dedi. Öyle konuşuruz yine dedi.
Gelsinler, pazarlık payı vardır.
Evet, pazarlık payı vardır dedi. Dayı en düşük malın tahminen koyunda kaçtan başlar?
60. 60 kilo.
Para olarak?
Para olarak 18 ile 25 arası oynar.
Tamam.
Hı hı.
Tabii ki her şey kantara vurunca belli olur.
Tabi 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 kantara vururuz, kilosunu tartarız, veririz yani.
Tabii ki.
Emin olabilir. Etin lezzetinde de garanti veriyoruz.
Dayı buna kaç istiyorsun?
Kesimde yardımcı oluruz. 22.
22.
Evet.
Şu kahverengiye?
Kahverengi onu da 22,5 yaparız. Onu da 22 yaparız.
Tamam.
Yaparız ablacığım. Gelsinler, müşteri gelsin.
Davarlarda yaşı kaç?
Bunlar 2,5 yaşında.
Koyunlarda?
Koyunlar 1,5 yaşında. Büyükler var 2,5 yaşında. Büyük koçlar var. Onlar da 2,5 yaşında.
Maşallah.
Mesela bunlar hepsi 1,5 yaşında.
Maşallah. Dayı kesme para alıyor muyuz?
Kesimde para yok. Kesim zaten belediye şurada ücretsiz kesim yapıyor. Sırada da biz yardımcı oluyoruz. Kesim yerine kadar biz götürüyoruz malı. Sadece orada poşetini alıyor, etini koyup eve götürüyor. Hayırlı olsun.
Ha. Dayı burayı da gösterek ya. Burada da güzel mallar var.
Evet, göster. Çok güzel mallar var.
Aynen.
Mükemmel mallar var. Evet.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Düşmesin.
Doğruydu.
Dikkatinin biraz hatta
Bittidir.
Evet. Kapıyı açalım.
Mücahit oraya da gelin.
Açalım. Gel.
Baba başım üstüne bekliyoruz.
Abi hoş geldiniz.
Mutlusun.
Abi gelin gelin bir sefte yapalım. Yeni malı indirdik. Malı şu an karnı boş. Yolda gelmiş.
Dayı şuna ne istersin?
24 kilo.
Boynuzluya.
Boynuzluya mı?
Evet.
Onu 19 yaparız.
19.
Evet. Şöyle 100 kilo gelen mallar var.
Maşallah kahverengiye bak.
Daha üstü gelen mallar var. Görüyorsun.
Sarıbaş.
Sarıbaş, eşek gibi.
Ona kaç istiyorsun sarıbaşa?
Buna 25 bin.
25 bin.
Evet. 100 kilo üstü. Bak ne geliyor? O zaman kilosu 250'ye geliyor. Evet.
Maşallah şu davara ne istiyorsun dayı?
Ona da 25 diyelim.
Güzel maşallah.
Evet. Çok güzel. Kaliteli mal. Görüyorsun maşallah.
Evet canlarım, kabalı alırsanız 25 dedi. Tabii daha belli değil. Abi yeni geldi. İnan ki var ya, soluğu zor alıyor. Gerçekten yorulmuş. Ama kiloya vurursanız davar da 270, koyun da 270. Dayı iner misin dedim. Yine gele gelsinler bir şeyler yaparım dedi.
Yine pazarlık payı var.
Yapmam demedi. Aynen pazarlığa gene gireriz dedi. Ama gerçekten güzel malları var. Hem koyun hem de var.
Hepsi de kalite.
Gerçekten gelip görün.
Şunu bir gösterelim.
Maşallah davarlara bakın ya.
Şunu bir gösterelim.
Tabii ki göster abi.
Ah. Çok güzel.
Maşallah.
Şuna bak.
Ona kaç istiyorsun?
7 mi? 7 mi? Onu da 26 yaparız. Biri gelsin 26 yaparız.
26. Maşallah.
Hepsini de yaparız yani bir şekilde müşteriyi memnun edeceğiz. Adana bu sene et yiyecek, et et.
İnşallah dayım.
Ete doyacak. Adana bu sene ete doyacak yani. Böyle bir şey yok.
<laughs> Maşallah, maşallah.
80 kilo bak, 80 kilo. 82 kilo. Ortalama mallar geliyor.
Şöyle tam göstereyim.
90 kilo kadar mal var. Kaybeten abla yazıyor. Orada mesela o sıradakini ayırabilirsin. Evet. Belediye amca kapı arasına getir. Evet.
Abi bir telefon numarası alayım.
Telefon numarası Mücahit Barhan 530 326 57 27.
Evet. Abi hayırlı işlerin olsun.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Allah'ım kolaylık versin.
Amin. Allah razı olsun.
Senden de. Hadi Allah emeğini boşa çıkarmasın inşallah.
Teşekkür ederim. Allah'ım. Amin, amin, amin.
Görüşürüz.
Teşekkür. Görüşürüz. Allah'a emanet.
Sen de abim.
Müşterileri bekliyoruz. Zaten adres veririz.
İnşallah.
Hı hı.
Sevgili seyirciler.
Evet.
Belli belli.
Gel.
Abi kolay gelsin.
Teşekkür ettim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Teşekkür ettim, Allah razı olsun. İyiyiz.
Senden de. İyi misin?
İyiyiz, Allah razı olsun. Sizleri sormalı.
Çok şükür dayım. Nereden geldin?
Muş'tan geldik.
Muş'tan.
Evet.
Yaşları kaç malların?
1,5-2 yaş arası.
Yem mi yaylım mı?
Yayla. Yayla şen yaylasında otlamış bu hayvanlar.
Yaylım mı? Ha yaylım.
Yaylım, evet.
Yaylamalı.
Evet.
Tamam. Cinsleri ne dayım?
Bunlar zom koyunlar. Zom, evet.
Hepsi mi? Davarlar? Davar da var.
Davar da var, evet. Onlar da aynı cinsinden de.
Dayı kesim var mı sende?
Kesim bizde var değil mi? Bizde kesim yok.
Ha tamam. Dayı şimdi kiloya ne diyorsun?
280.
İnmiyor mu?
İnmiyoruz.
Evet canlarım, dayı 280 dedi.
Çünkü buna çok masraf etmişiz.
Evet.
Emeği çok bunun. Emek olduğu için
Davarlar dayı. Onlara ne diyorsun?
aynı fiyattan 280.
O da aynı. E dayı mor koyun da var sende.
10 aynı. Mor koyun aynı.
Hepsi tek fiyat dayı değil mi?
Tek fiyat.
Tamam. Evet. Dayı 200 şöyle 80 dedi. İnmem dedi. Dayı pazarlık?
Var. Pazarlık var.
Evet pazarlık var dedi. Dayı en düşük malın kaçtan başlıyor?
26 ile 20 arası.
20-26 arası dedi şöyle. Dayı bu keçiye kaç istiyorsun?
Hoş geldiniz abi. Bu keçiye 10, 16 istiyorum.
Buna. 16. Yanındakine maşallah. Buna.
Şuna 25 istiyorum.
<laughs>
Abim hoş geldiniz. Küçük kız, bebek.
Dayı şu koyuna ne istiyorsun? Buna.
24.
Maşallah bu büyük dayı. Buna ne istersin?
Buna 30.
30. Dayı kredi kartı geçiyor mu sende?
Kredi kartı geçer.
Kaç taksit? Var mı taksidin?
Valla o da şeye göre değişiyor.
Bankaya göre.
He, bankaya göre değişiyor.
Ha tamam anladım.
İçeride yatıyoruz. Çok sağ olasın.
Dayı yüzde kaç et bırakır bana?
%60, 62, 63, 65'e kadar da çıkıyor.
Maşallah.
Abi telefon numarası alayım.
537 519 58 55. İsmim Yılmaz Bingöl. Muş'tan geliyorum. Muş serin yayla hayvanıdır.
Tamam. Hayırlı işlerin olsun abim.
Teşekkürler.
Allah kolaylık versin.
Bütün müşterilerimizi bekliyoruz. Malımız kalitelidir, yayla malıdır abi.
Allah emeğini boşa çıkarmasın.
Teşekkür ederim abla.
Görüşürüz.
Görüşürüz abla. Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Bu hangi kalandı lan?